Yüzyılın mucizesi ne derseniz ozon derim. Gençleşmekten güzelliğe birçok hastalıkta mucizevi sonuçlar veren ozon tedavisini Ankara'da Oxozon Merkezi'nde Doktor Coşkun Akay'la konuştuk.
Müjde! Delinen ozona çözüm bulundu. Ozon tedavisi. Durun ya, ben mi yanlış anladım? Sen anlat Aylin. Yoksa ben saçmalamaya devam edeceğim sanırım.
Evet, Ankara'dayız. Ankara yolculuğumuza ve turumuza devam ediyoruz. Yanımızda Doktor Coşkun Akay Beyefendi var. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi bize burada ne yapacaksınız?
Size şimdi ozon tedavisi uygulayacağız. Bir miktar kanınızı alacağız. İğneyle damarınıza gireceğiz. Biraz canınız yanabilir ama evet. Kanınızı alıp tekrar ozonladıktan sonra damar yolundan vücudunuza geri vereceğiz.
Peki o zaman şimdi ben yine sizin için kendimi feda ediyorum. Benim iğnem takılsın, sonra Coşkun Bey'e soralım. Bu nedir? Ozon nedir? Ne işe yarar? Vücudumuza ne yapar? Uzun süreli bir tedavi midir? Kısa mıdır? Bütün detayları sizin için tek tek ben soracağım. Doktor Coşkun cevap verecek. Peki biz uygulamaya geçelim hadi. Şimdi biz şu an ne yapıyor hemşire hanım bizim için?
Şu an ozon jeneratöründen ozonu enjektör içerisine alıyor. Ve o alınan enjektörü sizin kanınıza boşaltıp o kanla karıştıracak.
Zaten ozon dediğimiz bir gaz kütlesi.
Aynen öyle. Ozon bizim oksijenden elde ettiğimiz bir gaz. Normal soluduğumuz oksijen iki tane oksijen atomundan oluşurken ozon 3 oksijen atomundan oluşuyor ve bir gaz halinde.
Şimdi benim damarımı deldik, kanımı akıttık. <laughs>
Yerde kalmayacak kanınız.
Kanım yerde kalmayacak, lütfen kalmasın. <laughs> Şimdi siz benim yanıma gelirseniz eğer ne yaptığımızı şu an yavaş yavaş yapalım ki.
Şu an o az önce ozon jeneratöründen alınan ozonla oksijen karışım gazı kanınızın içine veriliyor.
Ozon tedavisi dedik. Ozon tedavisiyle gençleşme de diyebiliriz aslında. Ozon nedir?
Ozon bizim oksijenden elde ettiğimiz bir gaz. Normal soluduğumuz oksijen iki tane oksijen atomunun yan yana gelmesinden oluşurken ozon 3 oksijen atomundan oluşuyor ve bu üçüncü oksijen moleküle enerji ve bir miktarda dengesizlik veriyor ki biz de bu özelliğinden faydalanıyoruz. Normal ozon bizim bildiğimiz ozon tabakasındaki ozonla aynı aslında, hiçbir farkı yok. Nasıl uyguluyoruz? Uygulama yöntemlerinden bir tanesi şu an size de uyguladığımız gibi kanınızın ozonlanması. 100 mililitre kadar, yani miktar olarak insanların gözünde canlandırmak gerekirse yarım su bardağı kadar kanınızı özel bir cam şişe içerisinde ozonladıktan sonra tekrar damar yolundan size tekrar geri veriyoruz. Bu şekilde bağışıklık sisteminiz güçlendiriliyor. Enfeksiyon hastalıkları, alerjik hastalıklar, romatizma hastalıklar, hatta kansere karşı vücuda doğal bir direnç kazandırıyor. Bir diğer yandan kan dolaşımını düzenliyor ve vücudun çok daha fazla oksijenlenmesini sağlıyor. Daha fazla oksijenlenen hücreler daha verimli enerji elde ediyorlar ve daha fiziksel ve zindelik, fiziksel ve zihinsel zindeliği getiriyor bu. Bir diğer noktada antioksidan sistemi güçlendirmesi ki bu şekilde vücudun toksinlerden arındırılmasını kolaylaştırıyor. Ve hücre yenilenmesini hızlandırdığı için yaşlanmanın etkilerini bir geciktirici etkinlik söz konusu ortaya koyuyor.
Uzun süreli, aslında bu bir seansla olabilecek bir şey değil. Uzun süreli olduğu zaman çok kalıcı olan bazı gözle görülür bariz denecek kadar, gözle görülecek kadar bariz etkileri var, değil mi? Peki bu etkiler neler?
Normalde insan vücudunda 4 ila 5 litre arasında kan bulunur. Ve bunun en az 1/4'ünü ozonlamış olmayı isteriz klinik etkinliği, gözle görülür etkinliği görebilmek için. Bu da yaklaşık bir seansta 100 mililitre aldığımızı düşünürsek aşağı yukarı 12 seansa tekabül eder ve o yüzden her hastada ya da buraya gelen her kişide en az 12 seanslık bir kür uyguluyoruz. Verilen hacim olarak ne kadar kan alıyorsak o kadar ozon oksijen karışımı veriyoruz. Ama içindeki ozon konsantrasyonu değişiyor. Mesela bizim size kanınıza verdiğimiz ozon gazı içerisinde oksijen de var. Aslında tam tersi, oksijen gazı içerisinde ozon var. Ama bu oksijeni şey gibi düşünebilirsiniz. Nasıl ki bazı ilaçları serum içerisine verilerek vücuda zerk edilir. Bu da aynı o şekilde. Ozonu saf haliyle vücudumuza veremeyeceğimiz için onu oksijenle dilüe ediyoruz. Yani yoğunluğunu azaltıyoruz. Kişiye göre verdiğimiz ozon konsantrasyonu, ozon dozları değişiyor. Bunu normalde hastalarda hastalık tiplerine göre elbette farklı dozlarda yapıyoruz. Hatta ilk tedaviye başlamadan önce vücudun antioksidan kapasitesine, serbest radikal düzeylerine baktığımız bir kan tahlili yaparak ondan sonra tedaviye başlıyoruz.
Ve size çok teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz ve bize ozon tedavisini uyguladığınız için.